Merhaba, bugün sizlerle biraz stres üzerine konuşmak istiyorum. İlan edilen pandeminin hayatımıza getirdiği stres aslında bizi pandemiden daha çok yordu ve etkiledi. Evler hem eğitim, öğretim hem de bir ofis ortamına dönüştü. Hele okula gitmeyen çocuğu olanlar varsa bu durumdan daha da çok sıkıntıya düştüler. Eğer yardıma koşacak aile büyükleri yoksa, özellikle büyük şehirde yaşayan anne babalardan bahsediyorum, sıkıntıları daha da fazla. Birçok insan işini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya, çünkü hepimiz birbirimize bağlantılı işler yapıyoruz. Sizin bir alanda yarattığınız, yaptığınız çalışma, ürettiğiniz değer diğer alanları da doğrudan ya da dolaylı olarak etkiliyor. Bir örnek vermek gerekirse mesela hastaneler bu dönemde gayet güzel iş yaptığını birçok insan düşünüyor ama bu doğru değil. Çünkü kimse pandemi koşullarında çok gerekmedikçe hastaneye gitmek istemiyor ve işini kaybeden, işleri çok azalan insanlar olduğu için de onlar da biraz da parasızlıktan hastaneye gidemez oldular. Çok acil bir durum söz konusu değilse tabii ki. Peki bu durumda biz ne yapmalıyız? Mesela ben bana gelen stres dönüştürme çalışması yapmak için gelen danışanlarımı bazı şeyler öneriyorum. En başta önceliği kendilerine vermelerini. Bu çok önemli. Öncelik sen olmalısın ki etrafına da önce sen iyi olacaksın ki etrafına da iyilik ve fayda sağlayasın. Stresi dönüştürmek için önce çevre algımızı değiştirmemiz gerekiyor. Biz beş duyusuyla çevremizi algılayan varlıklarız. Algılarımız bize özeldir, yani subjektiftir. Bunlar doğru ya da yanlış olabilir ama algılarımız inançlarımızı yaratıyor, inançlarımız da biyolojimizi kontrol ediyor. Yani inançlarımızı değiştirerek biz stresten kurtulabiliriz. Stres her türlü hastalığın tetikleyicisi, çünkü immün sistemimizi baskılayan hormonların salgılanmasına sebep oluyor. Stresliyken kortizol hormonu mesela vücutta salgılanan hormonlardan bir tanesi. Bu hormon aynı zamanda mesela organ nakli yapılırken de e, organı alacak olan kişiye immün sistemi yeni organa saldırmasın diye verilen hormonlardan bir tanesi. E, eğer biz bu bağlantıyı anlarsak gerçekte vücudumuzun nasıl çalıştığını anlarız ve bu da gerçekten o zaman stresin ne kadar oyunu bozan bir faktör olduğunu anlamamıza yardım eder. Kadim bilimler bunu modern bilimden binlerce yıl önce anlayıp dile getirmiş. Mesela bu da bu durumu, vücutla zihin ilişkisini anlayıp çok güzel ifade etmiş. Değiştiremeyeceğin durumlar için diyor bakış açını değiştir. Yani algını değiştir. Peki bunu Sen nasıl yapabilirsin? Seni strese sokan şeylerin bir listesini bence kağıda yazarak işe başlayabilirsin. Listende neler var? Mesela dinlediğin haber kanalları olabilir. Sosyal medyada üyesi olduğun haber amaçlı gruplar olabilir. Bunları susturabilirsin. Seni mutlu eden şeylerin bir listesini yapıp bunlara odaklanabilirsin ve daha çok bunları yapmaya özen gösterirsin. Yani unutma ki enerjini verdiğin her yere, e, dikkatini verdiğin her yere enerjin akıyor. Her gün kendini hareket etmek için zaman ayırabilirsin. Böylece serotonin hormonun artar ve vücudun zinde kalır. Her gün kendine yirmi dakika ayırarak kısa meditasyonlar yapabilirsin. Hızlıca bir dönüşüme ihtiyaç duyuyorsan o zaman da Psyche'den bir saat içerisinde gerçekten güzel sonuçlar alabilirsin. Her türlü ilişkini bu yolla düzeltebilirsin, düzenleyebilirsin. İnsanlarla olan ilişkini, virüsle olan ilişkini, parayla, bereketle ve en önemlisi de kendinle olan ilişkini. Unutma ki sen değiştikçe etrafındakiler de değişecek. Bir sistemi değiştirmek için o sisteme ait olan elemanlardan birini değiştirmek gerekiyor. Ve istediğin değişimin kendisi olarak etrafına da fayda sağlayabilirsin. Evet, videomu bir Lao Tzu'nun sözüyle bitirmek istiyorum. Eğer diyor depresyondaysan geçmişi, anksiyeten varsa geleceği düşünüyorsundur. Eğer huzurlu isen anı yani şimdiyi yaşıyorsundur. Hepinize şimdiyi yaşadığınız bir hafta sonu diliyorum. Bol güneşli, keyifli bir hafta sonu olsun. Bir sonraki videoya kadar hepiniz hoş kalın.